Selamlar arkadaşlar, yeni bir satış videoma hoş geldiniz. Evet dostlar, normalde biliyorsunuz pembe iri çiçekli milli her zaman geliyor. Bu hafta bakın kırmızı yeşil çiçekli millilerimiz geldi arkadaşlar. Çok güzeller, formları muhteşem. Şöyle bakın, az sayıda satışta olacak. Çok güzeller gerçekten, formları muhteşem. Tek tek elimle seçtim arkadaşlar. Alan arkadaşlar kesinlikle yanılmazlar. Evet dostlar, bu akşam bugün bir sürü ürünümüz var. Yine her zamanki gibi cuma cumartesi Instagram'da canlı yayın yapacağım. Siz videoyu cuma günü izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, bakın böyle kivilerimiz geldi. Kivilerimiz iki boy arkadaşlar. Hem 8,5'luk saksıda var hem de 10,5'luk saksıda var. Şöyle çok güzel bir adremiskusumuz geldi. Bunlar çok güzeller. Ben bayıldım. Sedum adolpiler arkadaşlar. Bakın böyle 8,5'luk saksıda da var. 10,5'luk saksıda da var. Hangi boyunu isterseniz. Bunlar da Tacitus'un açık pembe çiçeklisi arkadaşlar. 2-3 haftadan beri bunu 8,5'luk ve 5,5'luk saksıda oldukça fazla sattım. Ama bakın bunların formu da çok güzel olunca dayanamadım, aldım. Çok güzel görünüyorlar. Zaten sadece 3 tane var. Fazlası yok. Yine böyle purpsorumlar var arkadaşlar. 10,5'luk saksılarda. Bakın şöyle gerçekten formları muhteşem. Burada Julia'larımız var. Julia'lar gerçekten çok güzel bir tür. Özellikle sonbaharda rengine hayran kalacaksınız. Bildiğiniz bordo oluyor arkadaşlar. Burada Lilicana pinklerim var. Şöyle ephorbialarım var. Son 3 tane kaldı. Ve burada arkadaşlar Yunanlı dediğimiz Yunnanansislerim var. Bunlar da siyahın en güzel hali diyebilirim. 10,5'luk saksılarda ve formlarına bakar mısınız? Gerçekten muhteşem. Bakın bu koca kafa kızlardan da sadece 2 tane buldum. Onları da tabii ki hemen getirdim. Adolfileri az önce göstermiştim zaten. Yine burada da Zaragozalarımız var arkadaşlar. Ama bakın şöyle yavrulu yavrulu gerçekten çok güzeller. Formları muhteşem. Ve şöyle çok güzel bir türüm geldi arkadaşlar. Bu da bakın 10,5'luk saksılarda çok güzel. Ve burada Orionlarım var arkadaşlar. Orionlar biliyorsunuz canlı yayında renklenmiş halini size gösterdim. Bildiğiniz bayrak kırmızısı oluyor. Bunu kaçırmayın derim. Elinizde yoksa kesinlikle almalısınız. Hem bu fiyata hem de 10,5'luk saksıda gerçekten çok hesaplı. Ve burada bordo büyük çiçekli leş kaktüslerim var. Son 4 tane kalmış. Burada da arkadaşlar çiçekleri pembe, çiçeklerin ortası beyaz, kenarları pembe. Şunlar ve kenarları somon rengi olan son 2 tane kaldı. Yılbaşılarım, fiyatları da budur arkadaşlar. Yine bu bölümde şöyle bakın, birbirinden farklı, birbirinden güzel kaktüslerim, aynium türlerim, Leş kaktüslerim, birçok farklı türümüz satışta. Hemen sizi bu tarafa getirdim. Burada neler var arkadaşlar? Bakın bir tane Giant Bloom kaldı. Linguansları geçen hafta videoda görememişsiniz. Bunlar videoyu çektikten <laughs> sonra gelen ürünlerdi. 12'lik saksılarda dev gibi linguanslarım var arkadaşlar. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzeller. Şöyle şu son arkada da suyon frillerim var. Son 2 adet olarak. Burada simulanslarım var. Perlelerim var. Şöyle opalinalar, melokalar, rezriler ve opalinalar arkadaşlar. Ve şöyle bir tane Lonetum isminde bir türüm var. Gri, çilli çilli muhteşem bir tür. Suyonlarım iki boy arkadaşlar. Bakın şöyle çok formları var. Fiyatı budur. Agaduves hibritlerim var. Son iki tane kaldı. Şöyle Dark Water'larım var. 8,5'luk saksıda burada Luellalarım var. Ve lipstiklerimiz. Şurada da arkadaşlar Serranam var. Şöyle bir türüm var. Bu da Paşvektum türü. Şurada 90 liralık daha küçük formda suyonlarım da mevcut. Şöyle Blue Elf son bir tane kaldı. Burada da Solomon Kulisterlarımız var arkadaşlar. Almak isterseniz. Şöyle trompettalarım var. Burada Golden Towers'lar, Diamond Stateler. Yine burada arkadaşlar dubleyalarımız var. Şöyle egzotiklerim. Şöyle Pink Lady'm kaldı son bir tane. Burada Dark Water'lar var. 11'lik saksılarda gayet güzel, formlarına bakar mısınız? Muhteşem görünüyorlar. Burada Lulu'larımız var. Mavinin en güzel tonu diyebilirim. Ve burada arkadaşlar Nelilerimiz var. Bakın şöyle çok güzel bir türdür. Elinizde yoksa kaçırmayın diyebilirim. Yine burada bakın bazı Koreli türlerimizin satışı devam ediyor. Şöyle tek solmonum da var bir tane, kocaman oldu, iyice büyüdü. Hemen bu tarafa geçiyorum. Burada da arkadaşlar Sedum Sieboldilerim var. 5,5'luk saksılarda şöyle Hoya karnosalarım var. Bu kısım havortiyaları aldım. Fazla güneş görmemeleri gerektiği için arkadaşlar. Şu öndeki özel türümüz. Şu da yarı özel bir tür, şu bakın. Çok güzeldir. Yine şöyle bir türüm var. Şöyle burada da bazılarından bir tane, bazılarından iki tane kalmış olan havortiyalarım var. 5,5'luk havortiyalarım da var arkadaşlar.
5,5'luk saksılarda. Geçen hafta bu kaktüslerden birer tane gelmişti ve çok çabuk tükendi. İsteyen çok arkadaşım oldu. Formları muhteşem arkadaşlar. Bu hafta gittim, serada varmış, hemen tabii ki aldım geldim. Ve bakın ne buldum. Bakar mısınız? Bembeyaz çiçeği var arkadaşlar. Şöyle iki tane getirdim. Çok güzel bir türdür. Kaktüs yetiştiren tüm arkadaşların elinde kesinlikle olur. Bilmiyorum sizde var mı? Yoksa kaçırmadan alın diyebilirim. Ve dostlar arkada bakın Tayland millilerim var. Fiyatı şudur. Ama bakın bir dal beş dal değil. Yani yaklaşık 1 metreye yakın boyları. Oldukça dallı budaklı millilerim. Şöyle arkada göstereyim. Bakın şu kozmolar 11'lik saksılarda. Yani büyüklüklerini şu şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzeller. Şöyle 5,5'luk saksılarda yine az önceki göstermiş olduğum Tacitus'un açık pembe çiçeklisi. Adolpiler, Ioannis'in 5,5'luk saksılarından buldum. Crassula buldum ve bronzeler arkadaşlar. Bunlar da ithal gelen türlerden. Bu viyolde farklı bir agaduves türümüz var. Bu da çok güzel olan bir tür. Yine hemen buraya geçiyorum arkadaşlar. Bakın burada da şöyle özel bir kaktüsüm var. Bunları 1000 liradan satıyorum. Almak isteyen arkadaşım varsa kaçırmayın derim. Lovibalar, normal kaktüslerim. Şöyle tek kalmış bir eforbyam var. Gerçekten çok güzel. Şöyle melolarım var. Bunlar da harika türlerdir. Şöyle bir fukuryon var. Burada laşlayan var. Son bir tane kaldı. Ve burada modeniumlarım var arkadaşlar. Variegata son 2 adet olarak satışta. Şöyle bir kikom var ve şöyle çok güzel beyaz çiçek açan güzel bir gelin kaktüsüm var. Bu kaktüsüm de tek kaldı. Hemen buraya geçiyorum. Burada kalp kalbe karşılarımız var arkadaşlar. Şöyle ithal gelen türlerden kendi ürettiğim 150 liraya askılı saksılarda olanlar da var. WhatsApp katalogda yüklü arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Burada da ripsalislerimiz var arkadaşlar. Şöyle iki tür olarak satışta. Şöyle küçük bir sanseveriyen var. Küçük dediğime bakmayın, 12'lik saksıda. Hemen buraya geçiyorum. Burada da Tayland millilerim, özel türler, red trigonalarım, pembe adenium çöl gülüm, leş kaktüslerimiz arkadaşlar 2 litrelik saksıda ve bu fiyat, bakın çiçek açmalara doyamadılar. Şöyle yine bakın özel tür Tayland milli yoğurdum var. Çok güzel ve hemen böyle telefonu yukarı kaldırıyorum. Burada çok güzel maymun kuyruğu kaktüslerim var. Şöyle ripsalislerim büyük boy arkadaşlar. Bakın kocaman kocaman görüyor musunuz?
Hemen şöyle çevireyim telefonu. Şurada da yine farklı tür ripsalisler var. Üçünün de türleri farklı arkadaşlar. Aynı tür değil. Yaprakları falan farklı. Siz de zaten incelediğinizde anlayacaksınız. Burada az sayıda millilerim var arkadaşlar. Sarı, beyaz ve fuşya çiçekli olarak ikişer üçer tane kaldı elimde. Şöyle büyük boy kaktüslerim var. 7 litrelik saksıda ve oldukça büyük arkadaşlar. Hemen telefonu çeviriyorum. Burada da nerli folyolarım var. 3 ayrı, ayrı boyda, 3 ayrı ayrı fiyatta. Şöyle bu kısımda genelde sütun kaktüslerim var arkadaşlar. Bakın şöyle hepsinin boyuna göre fiyatı tabii ki değişiyor. Şurada bir tane santaritem var. Şöyle sütun kaktüslerimin birçoğu bu türden. Mavi bir tane kalmış arkada. Şöyle göstereyim. Şurada Opuntia variegata var bir tane. Bir tane de mavi sütun kaktüsüm mevcut. Yine buralarda bakın Euphorbia'nın farklı türleri ve sütun kaktüslerim. Şöyle bir beyaz hayaletim var. Burada sprelis kaktüslerim var arkadaşlar. Çok güzeller. Ve bakar mısınız 15'lik 16'lık saksılarda dev boy kaktüslerim arkadaşlar. Gerçekten çok güzeller, çok formlular. Hemen buraya geçiyorum. Burada da euphorbialarımız var. Şöyle. Ve kaya kaktüslerim. Yine bunlar da 1,5 litrelik saksılarda. Buralarda sütunlarım, böyle deli dikenli kaktüslerim. Şu şekilde arkadaşlar, çok farklı türlerde var. Bazılarının fiyatları biraz uygun, bazıları tabii ki boyuna göre biraz yüksek. Ama unutmayın, bu hafta cuma cumartesi Instagram'da canlı yayındayım. Ve canlı yayına özel indirimler yapacağım arkadaşlar. O yüzden canlı yayını kaçırmayın diyebilirim. Ve hemen şuraya geçiriyorum. Arkadaşlar bu atlaslar İncihanem'in yarışma videosunu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Kocaman elden büyük beyaz çiçek açan atlaslar bunlar. Şöyle iki tane aldım. Biraz fiyatlılar maalesef. Bir arkadaşımız özel istemişti. O yüzden getirdim. Evet arkadaşlar, bunlar da 5,5'luk saksıda olan bitkilerim. Bakın şu crassula gerçekten çok güzel. Şöyle turuncu baldilerim var. Küba kekiğinin variegataları var. Suyonlarım var. Elimde farklı çeşit leş kaktüsleri var. Özel olanlar da var. Mensalar var.
Şöyle hemen geçiyorum. Buralarda da arkadaşlar kaktüslerim, krasulalarım, adremiskuslar, euphorbia kaktüsler. Bakın fiyatlar görüyorsunuz zaten üstlerinde yazıyor hepsinin. Şöyle dostlar, özellikle bakın şu euphorbia çok özel bir tür. Şurada şöyle bordo çiçekli leşim var. Bunun 5,5'luk saksısı da var arkadaşlar. Burada özel bir türüm var. Şöyle Sino Crassula indica arkadaşlar, özel bir türdür. Almak isterseniz yine burada bir özelleşim var. WhatsApp katalogda duyuru olarak paylaştım. Canlı yayınlarda çiçek fotoğrafını gösteriyorum. Videonun üzerine de koymaya çalışayım arkadaşlar. Yine buralarda bakın farklı tür kaktüslerim, sukulentlerim, çok farklı türlerde var elimizde. Fiyatları da gayet uygun. Herkes alabilsin diye bakın papatya çiçekli opuntiyalarım var. Şurada havortia türlerim var. Burada bronz çikolatalar var arkadaşlar. Fiyatları da görüyorsunuz gayet uygun. Yine bu kısımda farklı gold sedumlar, crassula benler, powderlar. Şurada sarı çiçekli leşler. Burada bir tür palmiye olan türüm var arkadaşlar. Fiyatları da budur bakın. Yine burada farklı tür kaktüslerim, perlelerim. Şurada opuntiyalar ve farklı tür kaktüslerim mevcut. Evet dostlar, benim size bugünlük göstereceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız, videolara da yorum, beğeni bırakarak destek olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Cuma cumartesi Instagram'da görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.